Kireçlenme nedir?
Kireçlenme eklem kıkırdağının aşınması sonucu eklemde şekil bozukluğu, ağrı ve şişlikle devam eden ve hastayı günlük fonksiyonlardan alıkoyan bir hastalık.
Kireçlenme daha çok kimlerde görülür?
Genelde kadınlarda daha sık olmak üzere 60'lı yaşlardan sonra daha sık görülüyor. Fakat bazı hastalıklarda, bazı eklem travmaları sonrası bu görülme yaşı erken olabiliyor. Her yaşta görülebilir aslında.
Kireçlenmeye yol açan faktörler nelerdir?
Şimdi eklemlerde kireçlenmeye yol açan asıl sebep iki ana sebep var. Mekanik sebepler ve biyolojik sebepler. Mekanik sebeplerle olanlar genelde bir kaza sonrası eklem kıkırdağının hasarına bağlı oluşabilir. Diğer sebep ise eklem beslenmesini bozan biyolojik sebepler de artroza, kireçlenmeye sebep olur.
Kalça ve diz eklemlerindeki kireçlenmenin belirtileri nelerdir?
Öncelikli olarak kıkırdak aşınınca kemiklerde bir şekil bozukluğu oluşup eklemde sürtünme artınca eklemde şişlik oluyor. Bu şişliğin getirdiği ve sürtünmenin getirdiği bir ağrı oluyor. Şekil bozukluğu, ağrı, topallama gibi şikayetlerle hasta bize başvuruyor.
Kalça ve diz eklemlerindeki kireçlenme yaşamı nasıl etkiler?
Kireçlenme eklem hastalığı olduğu için hastanın günlük fonksiyonlarını ciddi şekilde etkiliyor. Yürümeyi etkiliyor, durmayı etkiliyor, hareket açıklığını etkiliyor. Dolayısıyla hasta günlük aktivitesinde kalitesiz bir yaşama doğru gidiyor.
Kalça ve diz eklemlerindeki kireçlenmenin tanısı nasıl konur?
Kireçlenmelerde tanı koymak için hastayı kapıdan girişinden itibaren izlemeye başlıyoruz. Yürüyüşünü gözlemliyoruz. Sorguluyoruz. Sonrasında tetkiklerimizi yapıyoruz ki bu bizim en basit röntgen tetkikiyle başlayıp tomografi veya MR çekerek de bir eklemde artroz, aşınma hastalığı var mı onu tespit ediyoruz.
Kalça ve diz eklemlerinin kireçlenmesinde ne tür tedaviler uygulanır?
Basamak tedavisi uyguluyoruz. Ne demek bu? Hastanın hastalığının derecesine göre, o andaki aşamasına göre tedavi planlıyoruz. Erken dönemdeki artroz veya aşınmalarda ilaç tedavisi, fizik tedavi ve günlük fonksiyonlarını rehabilite edici tedavilerle başlıyoruz. Sonrasında kapalı ameliyatlarla eklem yıkama şeklinde artroskopik ameliyatlarımız var. Bir sonraki aşamada kemiklerde şekil bozukluğu var ve belli alana fazla yük binme varsa Yüklenmeyi değiştirmeye yönelik kemik ameliyatlarımız var. Eğer bütün eklem bozulmuşsa bütün eklemi değiştirmeye yönelik de kalça veya diz protezi veya ayak bileği veya omuz, hangi eklemi ilgilendiriyorsa o ekleme yönelik protez ameliyatlarımız var.
Kalça ve diz protezleri hangi hastalara önerilir?
Şimdi eklem artrozu olduktan sonra hastanın konforu, hayat konforu bozuluyor. Topallama, ağrı, şekil bozukluğu, hasta konforunu bozduğu zaman ve hasta bu ameliyata karar verdiği zaman hastalara ameliyat ediyoruz. Burada bizim kriterlerimiz ağrıyla baş edemeyen hasta, hareket kısıtlılığına sebep olmuş bir eklem ve şekil bozukluğuna sebep olmuş yine bir ekstremite. Hasta kabul ettiği zaman bu ameliyatı kendisine öneriyoruz. Tabii ki kriterleri kendisine anlatıyoruz. Risklerini anlatarak birlikte karar veriyoruz.
Kalça ve diz için üretilen ne tür protezler vardır?
Kalça ve diz protezlerinde yapılan ameliyatta hastanın şikayetlerini giderecek şekilde dizaynlar yapılmış. Yani eklemdeki şekil bozukluğunu düzeltmesi lazım, eklemde hareket açıklığını tamir etmesi lazım ve hastaya ağrı yapmaması lazım. Bütün bu kriterlere uygun teknolojinin getirdiği tasarımlarda protezler üretilmiştir. Burada biz hekimler olarak en uzun ömürlü, en kaliteli protezi kullanmaya çalışıyoruz. Burada da aşınma dediğimiz eklem yüzeyleri, yeni protez yüzeyleri arasındaki aşınma katsayısı en düşük olan protez seçeneğini hastalarımıza kullanıyoruz.
Protez cerrahisindeki gelişmeler nelerdir?
Klasik ameliyatlar dışında günümüzde yeni ameliyat şekilleri içerisinde özellikle teknolojide robotik cerrahiler ön plana çıkmaya başladı. Fakat bunlar henüz klasikleşmiş ve tedaviye hastaları da kolay ulaşabileceği tedaviler değil. Maliyetleri çok yüksek. Ama günlük klasik ameliyatlar içerisinde yapılan güzel ameliyatlar bunlar. Sonuçları da çok güzel oluyor.
Protez cerrahisinde anestezi uygulanır mı?
Anestezi seçenekli hastayla anestezi hekimleri arasında tercih ediliyor. Burada konforlu ameliyat şekli lokal uygulamalar, yani ameliyat bölgesinin uyuşturulmasıyla yapılan ameliyatlar, genel anesteziden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyoruz.
Protez ameliyatı ne kadar sürer? Ameliyat sonrasında hastanede kalmak gerekir mi?
Ameliyatlar hastaya göre değişiyor veya eklemin patolojisine göre, derecesine göre, hastalığın derecesine göre ameliyat süreleri değişebilir. Klasik ameliyatlarda 1 saatlik bir ameliyat süresi, bazen bu 2 saat, 3 saati de bulabilen hastalar olabiliyor.
Kalçanın iki bölgesinde veya iki dizde aynı anda protez koymak mümkün mü?
Mümkün, iki taraflı olarak da ameliyatları yapılabiliyor. Fakat burada hastanın risk payı biraz yükseliyor. Yani ameliyat sonrası kanama riski, pıhtılaşma riski, yoğun bakımda kalma süreci bunlar uzayabiliyor. O yüzden iki taraflı ameliyat planlanan hastalarda ameliyat öncesi hazırlıkların çok iyi yapılması lazım. Ameliyat sonrası bakımın da iyi planlanması lazım. İki taraflı da yapılabilir.
Protez cerrahisi sonrasında fizik tedavi ve rehabilitasyon gerekir mi?
Fizik tedavi bütün hastalarımıza gerekli aslında. Hatta ameliyattan önce başlıyoruz fizik tedavilere. Hasta ameliyattan sonra yapması gereken hareketleri ameliyattan önce öğreniyor ve dolayısıyla ameliyat sonrasındaki fizik tedaviye uyum çok daha iyi oluyor. Ameliyattan sonra genelde ertesi gün veya ameliyat akşamı hastanın anestezi ile ilgili sorunlar ortadan kalktıktan sonra ayağa kaldırılıyor veya oturtulup eklem hareketlerine başlıyoruz. Burada ağrının yönetimi önemli. Ameliyat sonrası ağrının yönetimi iyi yapıldıktan sonra erken dönemde rehabilitasyona başlıyoruz.
Protez ameliyatı geçiren bir kişi ne zaman günlük yaşamına dönebilir?
Ameliyat sonrası günlük yaşamına dönmek ayağa kalkmayla birlikte başlar. Yani mobilizasyonla başlar. Biz fizik tedavi içerisinde hastaya tuvalet eğitimini de başlıyoruz. Oturma kalkma eğitimini, yataktaki pozisyon eğitimlerine başlıyoruz. 2-3 günde yarayla ilgili sıkıntılar ortadan kalktıktan sonra 15 gün içerisinde dikişlerin alınması süreci var. Günlük hayatına ertesi günden itibaren başlayabilir. Özellikle masa başı çalışanlar bir hafta içerisinde işine dönebilir. Araba kullanma pozisyon ayarı yapıldıktan sonra, yani çok alçak yerlerde oturmadan, eklem hareket açıklığını çok zorlamayacak şekilde 15 günden sonra hemen araba kullanabilir.
Kalça ve diz protez ameliyatı geçiren bir kişi namaz kılabilir mi?
Namaz pozisyonu, özellikle oturma pozisyonu eklemleri zorlayan bir pozisyondur. Burada kalça protezlerinde süre olarak 3 ila 6 ay arasında bir sürenin geçmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü protezler etrafında yeni bir yumuşak doku tabakasının oluşması gerekir. Diz protezlerinde namaz pozisyonuna geçmesi için çok iyi bir rehabilitasyon yapılması. Tabii tercih edilen protezin de bunda önemi var. Diz protezi yapılan hastalarda namaz kılma pozisyonu biraz daha zorlamalı bir pozisyon. Çok iyi bir rehabilitasyonla o da başarılabilir.
Bir protezin ömrü ne kadardır?
Protez cerrahisi özellikle Türkiye'de 1990'lı yılların başında başladı. O dönemdeki fabrikasyon ve teknoloji günümüzde tabii ki değişti. Aşınma katsayısı düşük olan protezlerle şimdi 30'lu yıllar üzerine çıkabilecek bir süre verebiliyoruz hastalarımıza, tahmini bir süre.
Protezin ömrünü uzaltan ya da kısaltan faktörler nelerdir?
Günlük yaşamda protez aşınmasını azaltacak bir yaşam tavsiye ediyoruz hastalarımıza. Genç hastalarda tabii ki aktivite yüksek olduğu için protezin aşınma ihtimali, dayanım ömrü daha kısa olabiliyor. Günlük rutin aktivitesini yürüten insanlarda çok ciddi sorunla karşılaşmıyoruz.
Kireçlenmenin tedavisinde kök hücre veya PRP yöntemi kullanılabilir mi?
Şimdi kök hücre tedavisi, PRP veya eklem kayganlığını artırıcı sıvılar kullanılması kireçlenmenin erken döneminde tercih edilebiliyor hekimlerimiz tarafından. Ancak şunu unutmamak lazım ki eklem kıkırdağı kanla beslenen ve kendini yenileyebilen bir doku değildir. Artroz, aşınma, kireçlenme başladıktan sonra durmaz, devam eder. Azaltacak ve yavaşlatacak tedavilerimiz var. PRP, kök hücre gibi tedaviler ise eklem kıkırdağına faydası olan tedaviler değildir. Sadece eklem zarını, oradaki yangıyı azaltan semptomatik tedavilerdir. Bu konuda hekimlerimiz ve hastalarımız yanılgıya düşmemesi gerekir. Bunu uyarmak istiyorum. Çünkü bazen hastalarımız bundan çok büyük ümitlerle bu tedaviyi tercih edebiliyorlar. Fakat tedavideki yerleri çok sınırlı.
Kalça ve diz eklemlerindeki kireçlenme eğer tedavi edilmezse ne gibi sorunlar yaşanır?
Kireçlenmelerde, eklemlerde, diz ve kalça eklemlerinde kireçlenmelerin hayat konforunu bozduğunu belirtmiştik. Yani hasta ağrı çeker, topallar, hareketlerde kısıtlılık olur. Eğer ameliyat olmazsa ve bu şekilde yaşayabiliyorsa hastalar ameliyat olmazlarsa hiçbir sıkıntı çekmezler bu şikayetler dışında. Yani hasta konforunu düzeltmek istiyorsa biz ortopedi uzmanları olarak konfor ameliyatları yapıyoruz. Hastanın hayatını kurtarmıyoruz. Ancak konforu artmış bir kişinin hayat kalitesi elbette ki artar. Ameliyat olmadıkları zaman ağrıları artabilir, topallama artabilir, belli hareketleri yapamayabilirler. O zaman ameliyatlarımızı yapıyoruz.